Kulun Allahu Teala'ya muhabbeti ise onun sevdiğine tabi olmak, ona kul olmayı canına minnet bilmek, onun emirlerini ve kulluk görevlerini seve seve yerine getirmekle mümkündür. Bir başka deyimle kendini bir katre iken ummana düşürmekle kabildir. Hak'tan olduğunu bilmek, hak ile olduğunu fark etmek, ebediyen onunla olacağını ve onun kendisine inam ve ihsan buyurduğu maddi ve manevi bütün nimetlerine şükrü hal ve şükrü kal ederek kulluğunu unutmamak, aczini ve hiçliğini bilmektir. Mutlak ve muhakkak olan husus, manevi sevginin maddi sevgiyle mukayese edilemeyecek derecede üstünde olduğu gerçeğidir. Ne var ki maddi sevgiden manevi sevgiye, maddi muhabbetten manevi muhabbete yol vardır. Bu nurlu yolu bulamayanlar mücerret maddede kalırlar, yol alamazlar, menzili maksuda eremezler. Yukarıda bil vesile belirtmeye çalışmıştık. Maddi muhabbete sebep ve vesile olan sıfatlar ve hasletler zail olunca muhabbet de zail olur. Manevi muhabbetler ise ebedi ve daim kalır. İnsanlık tarihini dikkat ve ibretle tetkik ediniz. Göreceksiniz ki nice maddi muhabbetler zail olmuş, bazıları tarihin sararmış tozlu sahifeleri arasında unutulmuş ve bazıları da olsa olsa roman ve hikayelere konu edilmiştir. Oysa bugün Hazreti Musa ve Hazreti İsa aleyhisselam ile Habibi Edibi Kibriya için her şeylerini fedaya hazır ve amade nice muhibban ve nice aşikan bu alemde bulunmaktadır ve ebediyete kadar da bulunacaklardır. Birçoklarının materyalist çağı dedikleri günümüzde Allahu Teala ve Resulleri için, Allahu Azimüşşan'ın sevgilileri için onlara aşık olan, gece gündüz bu zevat-ı zevil ihtiramın muhabbetleriyle gözyaşı döken milyonlarca aşık vardır. Fakat Kleopatra ve Antonius için ağlayan bulunabileceğini iddia ve ispat edebilir misiniz? Her halükarda aşk ve muhabbet ister maddi ister manevi olsun mukaddestir. Manevi muhabbetlerin maddi muhabbetlerden çok üstün olduğunu yukarıda açıklamaya çalıştık. Çünkü aralarında çok önemli bir fark vardır. Maddi muhabbetler ekseriya bir garaza mebni olabilir. Halbuki manevi muhabbetler Allah içindir ve onun içinde bu nevi muhabbetlere Allah için sevmek denilir. Allahu Teala'ya muhabbet edenler her türlü musibetlere hazır ve hazırlıklı olmalıdırlar. Aslında bu musibet suretinde görünen çok büyük bir nimettir. Allahu Teala'nın dostları kendilerine herhangi bir musibet isabet etmediği zamanlar üzülür ve hayıflanırlar. Onlar için musibet aynı safadır. Unutulmamalıdır ki belanın en şiddetlisi peygamberlere ve peygamberlerin mirasçıları olan velilere ve Allahu Teala katında dereceleri bulunan benzerlerinedir.
Allahu Teala'yı sevdiğini iddia ettiği halde herhangi bir musibet karşısında Rabbini kullara şikayet eden, o musibetten yakınan kimse bu davasında yalancıdır. Okumadınız mı, duymadınız mı? Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın canına, malına ve evlatlarına bunca musibetler eriştiği halde hiç şikayette bulunmamış ve asla yakınmamıştır. Buna karşılık olarak da Allah-u Zülcelal vel Kemal Hazretleri kendisine Abd-i Evvab makamını bahş ve ihsan buyurmuştur. Bir nice musibetlere bir nice zaman sabrettikten başka Cenab-ı Hakk'ın celalinden cemaline sığınmıştır. Yani Allah'tan yine Allah'a sığınmış ve Ya Rab bana musibet isabet etti. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Niyazı ile rahmeti ilahiyeyi üzerine celbetmiştir. Sevdiğine bu sevgisinde sadık olan sevdiğine itaat eder. Muhibbi sadıkın alameti sevdiğini kırmamaktır. Muhabbetin alameti ise sevdiğini kimseye şikayet etmemek, sevdiğinin naz-ı niyazına sabır göstermek ve sevdiğinin niyazını seve seve yerine getirmektir. İşte Hazreti Eyyub aleyhisselam da böyle yapmış, Rabbini kimseye şikayet etmemiş, Rabbinin celalinden cemaline iltica ederek Rabbinden yine Rabbine sığınmıştır. Ondan gayrı sığınacak bir kapı var mıdır? Allahu Teala'dan yine Allahu Teala'ya sığınmak Allahu Teala'dan şikayet değildir. Belki insanlara asıl sığınacak yeri göstermek ve ispat etmektir. Allahu Teala'yı sevdiğini iddia eden, yani muhibbi sadık olan ona asla isyan etmez. Onu kıracağından çekinir. Seven, sevdiğine seve seve itaat eder. Muhibbi sadık olanın alameti, nişanı, sevgilisinin yolundan yürümek, sevdiğine uymak, sevdiğinin istemediği ve beğenmediği işlerden sakınmak ve kaçınmaktır. Bu şartları yerine getirenler, muhabbetlerini ishar, ilan ve ispat etmiş olurlar. Gerçek muhabbet de budur. Sevdiğinin nazına tahammül edemeyen, onun cefalarına katlanamayan, onun hizmetlerinde tembellik ve gevşeklik gösteren asla ve kat'a muhibbi sadık olamaz. Hazreti Şibli'ye Kuddise Sırruh bir hal geldi ve kendisini tımarhaneye kapattılar. Hazreti sevdiklerini zanneden birçok kimseler onu ziyaret etmek üzere tımarhaneye gittiler. Şeyh Şibli onlara sordu. Sizler kimlersiniz dedi. Cevap verdiler. Bizler seni sevenlerdeniz dediler. Hazret yerden taş toplayarak ziyaretçilerine atmaya başlayınca onlar birbirlerine eyvah Hazreti Şeyh gerçekten deli olmuş diyerek kaçışmaya başladılar. Hazreti onlara seslendi. Hani beni sevdiğinizi söylüyordunuz? Bir taş atmama bile tahammül edemediniz ve kaçmaya başladınız. Nerede kaldı bana olan sadıkane sevginiz? Eğer beni gerçekten sevmiş olsaydınız bu kadarcık nazıma katlanır ve benden gelebilecek belalara sabrederdiniz, dedi ve bizlere de büyük bir muhabbet dersi vermiş oldu. Gerçek muhabbet konusunda hepimizi irşad buyurdu.
Muhabbet ehli aşk şarabını muhabbet kasesinden içer ve aslında çok geniş olan bu dünya kendilerine dar gelir. Onlar Allahü Teala'yı tam ve kamil bir muhabbetle severler. Onun celal ve azametinden hakkıyla korkar ve çekinirler. Sun-u kudretine mest-ü hayran olurlar. Onun emirlerini canlarına minnet ve başlarına tacı devlet bilirler. Onun kudret elinden ve muhabbet kasesinden aşk meyini içenler, onunla ünsiyet denizinde cümbüş ederler. Münacat ve niyazları ile onunla sohbet ederler. Bu öylesine bir haz, zevk ve lezzettir ki artık onlar için gece gündüz, ak kara, dünya ve mafiha, rütbe, unvan, cah, makam kalmadığı gibi kendileri de hakta yok olurlar. Hakta yok olanların ise ebediyen var olacağı mutlak ve muhakkaktır. Ey Kerim Mevlam, bu kulunu bir damla sudan halk ve icat buyurdun. Seni sevmek bile benim haddim değil ama seni severim. Seni daima zikrederim. Seni zikredebilmemin de yine senin tevfikin ile olduğunu bilirim. İsmi Celil'ini zikretmem beni mestü valehu hayran eyledi. Zat-ı uluhiyetini seven ve bu muhabbetle sermest olmayan bu cihanda tasavvur olunabilir mi? Muhabbet öyle azim bir nimettir ki bu nimete nail olan çöllere düşse, aşkının ateşi ona sahranın hararetini hissettirmez. Seven ateşe düşse, sevgisinin harareti o ateşi söndürür. Aşk ateşi kutupları, buzulları eritir. Aşıkın sırtına dağları ve taşları yükleseler, aşkının ateşi ona yüklendiği yükün ağırlığını duyurmaz. Muhabbet kişiye açlığı ve susuzluğu unutturur, aşk yolunu tutturur. Bütün mahlukat muhabbetten nasibini almıştır. Hayvanlar bile aşık oldukları zaman günlerce yemeği ve içmeyi terk ederler. Deve denilen hayvancağız aşk ile serhoş olunca kırk gün yem yemez. Ona bu aşk sarhoşluğundan önce yüklenilenin kat kat fazlasını yükleseler kaldırır. Sevgilisine olan meyil ve arzusu kendisine yapılan her çeşit eza ve cefaya onda bir nevi direnç sağlar, hiçbirisini aldırmaz ve hatta duymaz. İnsaf ile düşünüp söyleyiniz. Deve nihayet bir hayvan iken müptela olduğu muhabbetten dolayı yemeği ve içmeyi terk eder ve nice eza ve cefalara katlanırsa, Allahü Teala'ya muhabbet ettiğini iddia edenler bu muhabbetlerini ispat için nasıl bir delil ve ne gibi bir nişan gösterebilirler? Sevdiklerini söyledikleri Allahü Teala'nın haram kıldığı şeylerden hangilerini terk edebilmişlerdir? Sevenler sevdiklerinin yanında uyuyamazlar. Allahü Teala için kaç kere uykusuz kalmışlardır? Allahü Teala'ya olan muhabbetleri uğruna kaç gün yemeği ve içmeyi bırakabilmişlerdir?
O mahbub-u hakiki için kaç gün meşakkatlere, zorluklara ve zahmetlere katlanabilmişlerdir. Azizim, sevgilin için canını, malını, rütbe ve makamını, hatta evladını fedaya hazır mısın? Eğer bu sayılanları yapamadınsa, yapamayacaksan, davan ve muhabbet iddian yalancılıktan ve riyadan başka bir şey değildir. Allahu Azimüşşan'a muhabbet eden, sevgilisi uğrunda ve cananı yolunda canını feda etmelidir. Muhabbetin remzi budur. Muhibbi sadık, sevgilisinin davet ettiği yer cehennem dahi olsa cennete tercih edebilendir. Sevdiği kendisini ölüme çağırsa, bu ölümü hayata yeğ tutabilendir. İbrahim Havvas'a Allahu Teala'ya sevgi ve muhabbetin mahiyet ve hikmetini sormuşlar. Şöyle buyurmuş: Allah-u Zülcelal vel Kemal Hazretlerinin istemediklerini ve sevmediklerini gönülden çıkarıp mahvetmek, Mahbub-u Hakiki'nin emri ve isteği uğrunda bütün kötü sıfatları, hasletleri ve istekleri sevdiği için yakıp kül etmek, nefsini irfan denizinde arındırmak ve muhabbet nurları ile nurlandırmaktır.